Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayız. Kanalımızın konseptinden biraz farklı ama yine ayrıca iç içe bir konseptle beraberiz. Çünkü doğayı, tarihi anlatmak da bizim vazifelerimizden birisi. Bugün Ordu ili Perşembe ilçesi Yason Burnu'ndayız. Yason Burnu'na kısa bir gezi yapmaya geldik arkadaşlar. Ben size buranın kısaca öğrenebildiğimiz, edinebildiğimiz bilgilerden yola çıkarak tarihini anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz kilise Yason Kilisesi diye geçiyor. Esas ismi zamanında e, Yunan mitolojisinde Truva Savaşı'ndan önce yaşayan kahraman bir grup olan Argonotlara liderlik yapan Yason'dan geliyor. Argonotlarla beraber Yason adlı lider buraya Karadeniz bölgesinde bilinen Altın Post efsanesi var. Altın Post efsanesinde o Altın Post'u aramaya gelen bir kahraman grup diye geçer. İsmini de Yason Burnu o liderden almaktadır. Esasında arkada görmüş olduğunuz kilise Panora Kilisesi diye geçmektedir. Hemen yanında yine buradan görünmüyor ama küçük bir burun daha var. Sülü Burnu diye geçer. Arkadaşlar internetten yazıp görebilirsiniz. Buradaki e, burayı tarihi yapan olaylardan birisi de milattan sonra üçüncü yüzyıldaki, tabi bunlar öğrendiğimiz bilgiler, yani efsane de olabilir bunlar. Milattan sonra üçüncü yüzyılda Giresun, Ordu ve Samsun'daki yaşayan insanların, Gürcülerin, Rumların burada İsa'nın doğumunu kutlamaya, bir nevi bayram olarak kutlamaya geldikleri yer diye geçiyor burası. Tabi bunların hepsi efsane de olabilir arkadaşlar. Kilisenin tarihinden e, değinecek olursak bin sekiz yüzlü yılların ortalarında tadilattan geçtiği, bölgede yaşayan Rumlar ve Gürcüler tarafından tadilattan geçtiği söyleniyor. Hemen tepesindeki kubbenin Osmanlı mimarisine benzediğini söyleyebiliriz ee, arkadaşlar. Burası gerçekten insanın tüylerini diken diken eden, herkesin ömründe bir defa görmesi gerektiğini düşündüğüm bir yer. Ayrıca fa- e, farklı olarak tarihinden bahsedecek olursak arkadaşlar, burası bir e, ticaret merkezi olarak da kullanılıyormuş. Buradaki kalıntılardan, seramik kalıntılarından, balık havuzlarından e, bahsedecek olursak zaten bunu anlayabiliriz. Nuri'cim şöyle sahili bir çekebilirsek. Burada arkadaşlar e, devamı kayalık olduğu için Birden derinleşebiliyor. Yani büyük tarihi o kürekli gemiler buralara yanaşabiliyor. Kenarında da e, küçük küçük balık havuzları var arkadaşlar. Bu burada ticaret yapıldığını da gösteriyor arkadaşlar. Seramik ticareti, balık ticareti gibi e, yapılabildiğini düşünüyoruz arkadaşlar. Biz bugün burayı gezmeye geldik. E, birçok kuş türüne de ev sahipliği yapıyor. Burada e, gördüğümüz üç beş tane çeşit vardı arkadaşlar. E, ben size şunu tavsiye edebilirim. Eğer bir gün Karadeniz'e yolunuz düşerse uğrayabileceğiniz güzel bir mekan. Etrafında e, yemek yiyebileceğiniz güzel yerler de var. Ordu Giresun Havaalanı'na kırk kırk beş kilometre uzaklıkta, Ordu merkeze otuz beş, Perşembe ilçesi merkezine de yirmi kilometre uzaklıkta, Fatsa'ya da yine e, batı tarafında Fatsa'ya otuz beş kilometre uzaklıkta bir alan. Arkadaşlar bugün burayı tanıtmak istedik size. Umarım faydalı olmuştur. Hepinizi burayı ziyarete bekliyoruz. Doğu Karadeniz'imize ziyarete bekliyoruz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.